Şukufe! Şşt! Komşu kızı.
Vay, mahalleye dönmüşsün Cevahir.
Mahalleye değil kızım, sana döndüm. Her şeyi yer ile yeksan ettim. Yıktım, savurdum, viran eyledim. Kızım dayanamadım. Sana döndüm dağ çiçeğim.
Sen bana dönme Cevahir, güneşe dön. Ben öyle ışıltılı falan bir tip değilim. Param da yok. Sana bir gelecek veremem canım.
Sen benim kulağıma da sana yazılan bir eleman olduğu geldi. Duyunca dellendim kız, her şeyi arkamda bırakıp vallahi da billahi da sana döndüm. Şşt Şukufe, dursana kızım ya.
Ne var Cevahir? Buradan her geçişimde sen benim yolumu kesmek zorunda mısın?
Bana bak. Sana tek bir soru soracağım. Sen de gözümün içine bakarak cevap vereceksin, tamam mı?
Seni sevmiyorum Cevahir.
Bir dakika lan, soru neydi? Soru sormadım ki. Şşt! Sen de amma oyuncaklısın ha. Gözümün içine baka baka yalan söyleyince içim bir hoş oldu ha.
Yalan söylemiyorum Cevahir. Seni sevmiyorum.
Tamam. Tamam, beni sevmiyorsun. Ben bunu sineye çekerim de. Ya kızım, Bilal denen o bademi sen nasıl yanında dolaştırırsın ya? Günah lan.
Sana ne be? Sen karışmasana benim hayatıma. Çekil yolumdan.
Şşt, kız bu gece acayip şaşırtacağım seni ha.
Şaşırtma beni Cevahir. İstemiyorum, şaşırtma. Çekil yolumdan. Vallahi seni polise şikayet ederim ha.
Sen yeter ki mutlu ol asma yaprağım. Gerekirse ben gider kendim de teslim olurum polise. O kelepçeleri de nişan yüzüğü diye gururla takarım koluma. İşliği bediş lan.